Emrolunduğu gibi dosdoğru olmakla yükümlü olan inançlı insanlar için siyaset yalansız ve menfaatsiz yapılmaz denilen bir zamanda dürüst olarak ve dürüst kalarak siyaset yapmak elbette kolay değildir. Yanlış bir adayla kazanmaktansa doğru bir adayla kaybetmeyi tercih eden bir anlayışın mensupları olarak attığımız her adımın ve konuştuğumuz her sözün hesabını Allah'a vereceğimizin bilinci içerisinde hareket ediyoruz. Kurulduğumuz günden bu yana doğruluğuna ve memleketimizin faydasına olacağına inandığımız hiçbir şeyi söylemekten ve yapmaktan çekinmedik. Seçim çalışmaları yaparken ve siyaset üretirken kamuoyuna, yan, kamuoyunu yanlış bilgilendirmeyi, yalan, yanlış bilgilerle insanları karalamayı kul hakkını ihlal olarak gördük ve bundan şiddetle kaçındık.